Daima iyi niyet sahibi olunuz aziz kardeşlerim. Çünkü niyete riya karışmaz. Allah kulunun iyi niyetini de mükafatını da verir aziz dostlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Gücüm neye yeter bilmem ama bildiğim bir şey var ki duanın sahibi her şey yeter. Elhamdülillah. Allah var, gam yok aziz Müslümanlar. Git rüzgar, oğluma onu nasıl sevdiğimi anlat. Mutluysa usulca gel yanıma, mutsuzsa annen her zaman yanında diye kulağına fısılda. Anneler her zaman çocukların, evlatlarını yanında olur aziz Müslümanlar. Beni yetiştirirken döktüğün terin her bir damlası cennette sana ırmak olsun sevgili annem. Annelerin hakkı ödenmez aziz Müslümanlar. Lütfen annelerimize saygılı olalım, sevelim, hizmet edelim. Kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça, hak kuldan intikam kul ile alır. Dini irfan bilmeyen bana bunu kul etti sanır Hazreti Mevlana. Hayat bazı şeyleri kafana vura vura söyler. Bazı şeyleri de kalbini kıra kıra öğretir aziz Müslüman kardeşim. Hayat bu. İyi ki varsın diyebildiklerimiz bize hayatın verdiği en güzel hediyelerdendir. Her insanın yanında iyi ki varsın diyeceği bir dostu olmalı aziz Müslüman kardeşlerim. Sevgiler, saygılar. Eğer zor günler yaşıyorsan bil ki iyi günler çok yakındır aziz Müslüman kardeşim. Unutma, her darlıktan sonra ferahlık var diyen bir Rabbimiz var elhamdülillah. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Anne kalbin şifasıdır. Baba her derdin devasıdır aziz dostlar. Kardeş ise nefeslenilen menzildir. Allah'ım anne, baba ve kardeşlerimizi bize bağışlasın. Seçtiğin dostların candan olmalı aziz Müslümanlar. Söylediğin sözlerin orada kalmalı. Sırların onunla mezara varmalı. Her yüzümüze güleni dost sanmamalıyız aziz kardeşlerim. Sevgiler, saygılar.
İmtihan bu ya. Birazcık yoracak, yorulan sonunda gülecek. İnna Allâhe me'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir aziz dostlar. Haz peşinde koşan anlamı kaybeder aziz kardeşlerim. Anlam peşinde koşan hazzı yakalar. Caner Taslaman, Dini Sohbetler. İyi güne aldanıp dostum var sanırsın. Unutma, gerçek dost kötü günde tanırsın. Sevgiler, saygılar, Neşet Baba'dan sevgilerle. Kimi mal mülk peşinde, kimi şan şöhret peşinde, kimi kız, kimi erkek peşinde. Ama bilmiyorlar ki Azrail hepsinin peşinde aziz Müslümanlar. Her an Azrail ensemizde. Ona göre yaşayalım. Z kuşağı diye bir şey yoktur aziz kardeşlerim. Yokluk görmemiş, sınırsız istek sahibi, şükür bilmeyen, şımartılmış bir nesil vardır aslında. Şükürsüzlükten kaynaklanan bir durum bu sevgili kardeşlerim. Romalı dünyanın en ünlü hukukçu devlet adamı Cicero şöyle der: tarihte çöken ülkeler parasızlıktan değil, ahlaksızlıktan çökmüştür diye buyurmuştur Cicero sevgili dostlar. Yörük kimdir diye sordular. Sarayı kıldan, yorganı yünden, ayakkabı gönden, sermaye maldan, gücü Allah'tan, mert oğlu mert, Türk oğlu Türktür. Selam olsun tüm Yörük kardeşlerime. Allah'a emanet olun.